Varmış.
Valiş neredesin ya?
Buradayım.
Vay, vay, maymun musun sen ya? <laughs>
Amca.
Amcacığım.
Bunu yaptırdığını canmış. Vallahi canım da güzel.
Teşekkür ederim.
Hiç kırılmaz.
Evet, hiç kırılmaz. Hiç kırılmaz değil.
Bu.
Hadi sen, bu senin kolun. Yine A tuşuna basman lazım.
Ama bu.
Evet, o A.
Oğlum tamam. Onu dedik. Onu.
No.
<laughs> Oğlum kafamı kırıyor.
No, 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 no. Ah be. Hadi bir daha. Başarabilirsin Elif.
Yaptık. Yaptım.
Oh be. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. No, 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 no. Ah be. Çok az.
Tam da gidiyorduk şu tepeye.
Evet, tam da tutunuyorduk.
Şu tepeye tam da gidiyorduk. Fırla. Güzel. Oğlum bu oyun ne kadar da güzel ya.
Oh. Çok güzel be.
Çok. Telefon nerede?
Şurada.
Ay siz ne yapıyorsunuz? Aa, onunla mı oynuyorsunuz?
O zıplıyor, ben yönlendiriyor.
Bu çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Baba. Bak bak.
Heh, oyna. Oyna Elif.
Bak.
Lan dur dur. Yanlış yere yönlendiriyor.
Lan baba.
Şuna basma, şuna basınca uçuyoruz. <laughs> Sadece şuna bas. Hayır, hadi.
Baba.
Zıpla.
La.
Anam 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 anam.
Zıpla. Ah be. Bir daha bas. Zıpla. Ah.
Kızım ne güzel oynuyorsunuz kumandayla.
Şimdi baba. Allah oğlum. Bak.
Kendi zıplıyor.
Ana nerede?
Şurada mı? Hayır, orada değil. Ay.
Benim.
Allah be.
Annene sürpriz hediye aldık, onu vereceğiz. Anam söylemeseydim keşke, bu tam söyle.
Ama bu.
Hadi gel sonra yine oynarsınız.
Hadi gel.
Oğlum şunu. Nasıl bize diyeyim?